Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere çeşitli görevler yaparak nasıl Türk lirası kazanabileceğinizi göstereceğim. Ama buna geçmeden önce hemen Paranın Sesi kanalımıza abone olarak bize destek olursanız çok seviniriz. Bu kanalda sizler için çeşitli kripto paraların nasıl kazanıldığını gösteren videolar veya kripto paraların nasıl elde edilebileceğini, daha kolay nasıl elde edebileceğini gösterilen videolar gösteriyoruz. Anketlerin nasıl doldurulacağına, bunlarla ilgili tüyoları verdiğimiz video mesela burada. Bunun gibi pek çok çeşit video kanalımızda ve mevcut. Kanalımıza abone olarak bize destek olursanız çok seviniriz. Şimdi hemen videoya geçelim. Bugün size anlatacağım sistem takip kas sistemi. Bu sisteme giriş yapabilmek için aşağıda vereceğim linklerden hemen buraya biraz sonra göstereceğim şekilde abone olabilirsiniz, kayıt olabilirsiniz. Bunun için aşağıdaki linke tıkladığınız zaman sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Bu sayfada hesap oluştur kısmına tıklayacaksınız. Ve buraya kullanıcı adınızı, e-postanızı ve şifrenizi girdikten sonra ben robot değilim deyip kayıt olacaksınız. Herhangi bir aktivasyon linki falan gelmiyor mailinize. Daha sonra buraya kullanıcı adı ve şifrenizi girdikten sonra yine ben robot değilim dedikten sonra giriş yapacaksınız ve o sistem otomatik açılacak. Buraya kadar her şey güzel. Ondan önce sistemin birazcık nasıl olduğunu size anlatayım. Sistemde şu anda 30 bine yakın kayıtlı kullanıcı var ve bunların toplam 6 milyona, hatta 5.2 milyona yakın toplam etkinliği varmış. Ve bunlar için toplam 7400-7500 lira civarında bir ödeme yapılmış ve şu anda bugün aktif olan toplam üye sayısı 653'müş. <clears throat> Bu sistemde gördüğünüz gibi ücretsiz kayıt oluyorsunuz. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz kayıt olurken, video izliyorsunuz. Çeşitli görevler var. Bu görevleri yapıyorsunuz ve para kazanıyorsunuz. Veya tam tersi olarak siz buraya reklam veren olarak geliyorsunuz ve buraya paranızı yatırıyorsunuz. Video, biraz sonra zaten göstereceğim görevleri siz de buraya yaptırtabiliyorsunuz yani. <clears throat> Gördüğünüz gibi takip kası nedir ve ne işe yarar? Burayı okuyabilirsiniz. <clears throat> İşte otomatik video, otomatik site ziyareti ve bu tarz gördüğünüz gibi pek çok çeşit görev var. Bu görevleri yaparak size puan veriyor. Bu puanları TL'ye çevirip Papara hesabınızı ve diğer hesaplarınızı çekebiliyorsunuz. Onları da biraz sonra göstereceğim. Sisteme girdiğiniz zaman sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Gördüğünüz gibi hemen üst taraftan başlayalım. Puan paketleri var, ödüller var, bakiye ekle, görevler ve ödeme al seçenekleri var. Puan paketleri kısmı aslında daha çok şey için, buraya reklam verenler için geçerli. Bizim için çok geçerli değil. Ödüller kısmı var. Bu ödüller kısmında buradaki ödülleri yaptığınız zaman mesela ben şurada 25 toplam günlük 25 etkinlik yaptığınız zaman 50 bonus puan veriyor. Ve mesela onu şu an hesabıma ekledim. <clears throat> Onun dışında 1000 etkinliği tamamladığın zaman 1000 puan, işte 2000 veya daha fazla etkinliği tamamladığınız zaman ona göre puan kazanabiliyorsunuz buradan.
Buraya bakiye ekleyebiliyorsunuz. Bu tabi yine reklam verenler için. Orayı ben çok girmiyorum oraya. Çeşitli görevler var. Bu görevler yüksek kazançlı görevler. 1500 puan kazanın görevi mesela. Ben bunu yaptım. Mesela Google arama motoruna girin diyor. Oraya ekonomistçi yazın ve buradaki bu başlıktaki olan web sitesine girin. Bir makaleye bakın. Bu makale 1-2 dakika durun ve herhangi bir reklama tıkladıktan sonra o reklamı aşağıdaki ilgili reklam URL kısmı linkini oraya yolluyorsunuz ve otomatik olarak ne yapılıyor? Bu görev incelenmeyi bekliyor diyor ve incelendikten sonra size 1500 puanınız otomatik hesabınıza yatıyor. Şimdi bundan sonra görevlerin nasıl yapılacağına gelelim. Burada en güzel görevler otomatik video görevi mesela. Otomatik video görevinde çok basit. Ekran açıldığı zaman YouTube Surf etkinliğini başlat diyorsunuz ve bu arka planda ne yaparsa yapsın. Herhangi bir videoyu izliyor. 84 saniye sonra 30 puanınızı buraya yansıtıyor. Çok basit bir görev. Siz diyelim ki farklı bir işiniz var internette. Onu yaparken arka tarafta para kazanabiliyorsunuz çok rahat. Ben şimdilik bunu durduracağım. Otomatik site ziyareti var. Gözetmeye başla dediğiniz zaman otomatik siteleri kendisi ziyaret ediyor. Ve burada yine aynı saniye sonra puanlarınız hesabınıza ekleniyor. Bunları aynı anda yapabiliyorsunuz. Ve gayet güzel sistemler. YouTube izle ve beğen abone ol kısmı var. Burada mesela bu videoyu izleyip beğenip abone olduğunuz zaman 140 puan otomatik hesabınıza yatıyor. YouTube izle. Bunu da izlediğiniz zaman yine 75 puan otomatik hesabınıza yatıyor. Bunun gibi pek çok şey var. Mesela Telegram aboneye bakalım. Burada da abone olduğunuz zaman buradaki <clears throat> gruplara katıl dediğiniz zaman katılıyorsunuz ve otomatik hesabınıza puanlar yatıyor. Link kısaltma çok hoşuma gitti. Yüksek puanlı bunlar. Tıkla diyorsunuz. Hemen bir tane yapalım sizin için. Robot değilim diyorsunuz. Trafik işaretlerini işaretliyorsunuz. Click here diyorsunuz ve get link diyorsunuz ve jeton hesabımıza eklendi. Burada bekliyorsunuz 2 saniye. Tekrar sizi aynı sayfaya yönlendiriyor. Gördüğünüz gibi çok basit. Tekrar mesela bir tane daha yapalım. İzin ver deyip aslında izin vermiyorsunuz ama linke git. Gördüğünüz gibi bu tarz link kısaltarak da puan kazanabiliyorsunuz çok rahat. Instagram takipçi varmış. 64 puan, 44 puan. Bu Instagram takipçileri takip et dediğiniz zaman takip ediyorsunuz. Otomatik puan hesabınıza yatıyor. Peki en önemli kısma gelelim. Paramızı nasıl çekeceğiz? Çok güzel soru. Burada ödeme al kısmına tıklayacaksınız. Ödeme al kısmına tıkladıktan sonra puan dönüştür kısmına geleceksiniz. Şu an 4000 puan 1 lira yapıyormuş. Veya tekrar bir deneyelim. Çünkü az önce öyle yapmıyordu.
4000 puan 72 kuruş yapıyor. Bunu dönüştüre tıklayacaksınız. Minimum 4000 puan dönüştürebiliyorsunuz. Ve ödeme al kısmına gelip buraya minimum 20 lira çekebiliyorsunuz. 20 lira yazıp ödeme numarasını giriyorsunuz. Papara için ödeme numarası veya banka havalesi için IBAN numaranızı giriyorsunuz. Eğer ininal, şu anda ininal mesela kullanılmıyormuş. Sadece Papara ve banka havalesi. Talep oluşturuyorsunuz ve otomatik bir gün içerisinde hızlı bir şekilde geliyor. Kullanıcıların son dönüştürdüğü şeyleri burada görebiliyorsunuz, puanları ve ödeme detaylarına da bakabiliyorsunuz. Örneğin Parlak Mafya adlı kişiye gönderilmiş. Ne zaman gönderilmiş? 28 Ocak. 2 gün önce gönderilmiş mesela. Bunun gibi buradaki ödeme detaylarını da görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi toplam 497 ödenen kişi varmış ve 7400 lira ödenen toplam miktar varmış. Dediğim gibi çok güzel bir sistem. Siz işlerinizi yaparken arka planda para kazanabileceğiniz bir sistem. Uzun vadede 20 lira, 30 lira, 40 lira, yani bir yemek parası küçük miktarda olsa kenarda biriktirebileceğiniz bir para. Bunun için aşağıdaki linkten hemen buraya üye olarak bize destek olursanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.